Bismillah. Merhaba arkadaşlar. 15 Haziran 2025 Pazar günü. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. İran-İsrail Savaşı ile alakalı bir değerlendirme yapmak istiyorum. Sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum. İnşallah 4-5 dakikayı geçmeyecek. Bir hususa dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Herkesi, her bir ferdi, her bir insanı ilgilendirecek bir husus. Arkadaşlar, dünya son 100 yıldan fazladır evrilip çevrilmeye çalışılıyor. Devletler oluşturuluyor, örgütler oluşturuluyor. İşte efendime söyleyeyim, sosyal hayat dizayn ediliyor, sosyal mühendislikler yapılıyor, ahlak düzenlemeleri, dini inanç düzenlemeleri yapılıyor ki bugünkü sorunlarımızın siyasal, ekonomik, sosyal sorunlarımızın temelinde bu düzenlemeler yapıyor. Birileri bizi sürekli bizi dizayn etmeye çalışıyor. Buna ben şeytani konsorsiyum diyorum arkadaşlar. Bu şeytani konsorsiyumun başını Rothschild, Rockefeller, Dortmund, Dupont gibi Yahudi aileleri çekiyor. Bu Yahudi ailelerin merkezi İsrail ve Amerika. Yine NATO ülkeleri ve diğer kalan diğer ülkeler, Japonya'sından Rusya'sına kadar bir şekilde bu ülkelerin kontrolü ve egemenliği altında arkadaşlar. Bu yapı şeytani konsorsiyumun önündeki tek engel teknik anlamda İran İslam Cumhuriyeti arkadaşlar. İran İslam Cumhuriyeti bu düzenlemelere, sosyal, siyasal, ekonomik düzenlemelere özellikle kendi ülkesinde karşı çıkıyor. Dünyanın diğer taraflarında, Yemen'de, Filistin'de yapılacak olan düzenlemelere karşı çıkıyor. Mazlumlara yardım ediyor. Suriye'nin değişim ve dönüşümüne direniyordu ki haklı çıktı, ortaya çıktı. Arkadaşlar, İran İslam Cumhuriyeti bana göre, benim anladığıma göre, beni tanıyan arkadaşlarım bilir, konuşmuşluğum olan insanlar bilir. İran İslam Cumhuriyeti bu bağlamda insanlığın onurunu koruyor. Arkadaşlar, İran İslam Cumhuriyeti'ne sahip çıkmanızı istiyorum. Siyasi görüşünüz, düşünce yapınız ne olursa olsun, dini inancınız, mezhebiniz ne olursa olsun hiçbir önemi yok bu konuda. İran İslam Cumhuriyeti insanlık değerlerini koruyor şu anda. İran İslam Cumhuriyeti düştüğü an insanlık teknik anlamda 8 milyar bu şeytani konsorsiyumun egemenliği altına girecek ki bunların 2030 yılı gibi bir takvimi var. 5 yıldan daha az bir süre var bu zamana. İran dışında bu konuda teknik anlamda karşı koyacak hiçbir yapı yok. Ne devlet, ne ulus, ne örgüt. Kimse hamaset yapmasın. Ciddi olalım, gerçek olalım. Hakiki değerler üzerinden konuşalım arkadaşlar.
Rusya bile bu şeytani konsorsiyumun emri altında arkadaşlar. Arkadaşlar, İran İslam Cumhuriyeti düştüğü an Allah muhafaza insanlık teknik anlamda ciplendikten sonra sıvı veya mekanik olarak artık malınızın, mülkünüzün, ailenizin, topraklarınızın hatta ve hatta iradelerinizin hiçbir önemi kalmayacak. Yani mutlak bir kölelik başlayacak arkadaşlar. İran İslam Cumhuriyeti'ne bu bağlamda sahip çıkın. İran İslam Cumhuriyeti'ne çıkacağınız sahip, kendinize yapacağınız sahiplikler arkadaşlar. Şeytana, Deccal'a karşı duruşunuzdur arkadaşlar. İran İslam Cumhuriyeti devrilip İran parçalanır veya parçalanmazsa dahi tek devlet başka bir devlete dönüşürse dahi bu Deccal'ın bir devleti olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.